Ya. En sevdiğim map geldi. Burada Sage Mains. Selamünaleyküm beyler. Telefon çalıyor bir saniye.
Elmalı amcık yarrak adam.
Bu kim arıyor kanka beni ya? Ne oluyor? Ne oluyor oğlum? <laughs>
Girdim kanka. Eyvallah.
Bak yine telefon çalıyor kanka. Bu kim ya?
İstediğiniz bir şey var mı, alayım mı?
Bak yine çalıyor. Bu kim arıyor kanka beni ya?
Abi.
Kapat şunu ya. Eee karşında şiraklar.
Full Smurf.
<laughs>
beş Smurf geldi, çok tehlikeli oldu.
Hadi beyler go bir.
Burası.
Vuramam sana. Oğlum bizim adam öldü direkt.
Ben entry fragger'dayım.
A'da düşman görüldü. Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Smokeçi.
Burası.
Aa, smokeçi öldü.
Duvar kuruldu.
Bir öldü.
Çok çalış.
Ya bak bana bak bana bak bana bak bana bana bak.
Senin için.
beş saniye bekleyin, tamam geldi.
Nasıl? Oo.
Sarmal bomba çıktı.
Oo büyük oyuncu.
Aa, aynen.
Ama nasıl benim telefonun sesi? Bile bile koydum bunu.
<laughs>
Böyle smoke olmaz mıydı ya?
Güle.
Gel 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 gel.
İyileştiriyorum. Spike kuruldu.
Duvarım yok.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Man. Taktiklerini suya düştü. Taktiklerini sakın.
No man, no man.
Yeni akım. Kirço gel sat istersen sana Spectre'ını geri vereyim ben. Yok onu sat. Al Spectre'ını.
Arıyor arıyor.
Bunu alacak var mı? Sağ ol.
Atakan abi söyle kendisine aramasın.
<laughs> Arkadaşlar biraz sakinleşelim. Ben şurayı bir güvenliğimi alayım.
Bariyer kuruldu.
İşte güvenlik bu yüzden önemli.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyor ya? Sen ne yapıyorsun kardeşim? Follow me, follow me.
Dikkat dikkat.
Al al.
Kaç kaç kaç.
Bence kaldırma.
Kaç kaç. Bekle tipine bekle tipine bekle. Kurt geldi, beni görmedi.
Gel gel.
Kurt geldi, dur dur dur. Yok mu bir Allah'ın kulu deyip atacak. Geliyorum bekle.
Senin için.
Herkes dönmüştür. Şu orubu al gel tepe. Neyse.
Or orbum var, şey ultim var ultim var, gel gel.
Ha.
Son otuz saniye.
Yetişebilir miyiz? Var mı smoke? Bye bye.
Revive'le şunu.
Burası. Görevin daha bitmedi.
Silah, silah var mı?
Spectrum var ya işte. Spectrum var senin. Nasıl bir oyun yapıyoruz ya?
İki tane şişe.
Savunan başlangıç.
Son on saniye.
Kal orada.
Oo.
Ya long açılmış ya.
Bir düşman kaldı.
Last long, last long, last long. One H P, H S yedim.
Ayakta kalan son oyun.
Allah kahretsin. Helal helal, işte bu kadar be. Bu kadar.
Burcu.
Kim daha güçlüymüş gör.
Ama ne oynadım gördünüz mü beyler? H S'ler M S'ler havada uçuştu. Ne haber canım? Öpüşelim bir kere gel.
Hoca şu an I S şu an rankın ne? Plat mı gene?
Gold üç. Atanamayan gold üç.
Benim main hesabı vereyim mi? Eklersin o, o alana.
Spike A'da düştü.
Evet, şimdi güvenlik önlemimizi alıyoruz böyle.
Duvar kuruldu.
Ah be. Ya keşke vandal alsaydım ya.
Ne görecekler?
Öldüm mü? Ölmeyeyim lütfen, ölmeyeyim.
Bariyer kuruldu. İzini buldum. Sky dolduruyorum.
Ya kardeşim. Öyle keşke izimizi bulmakla olsa bu işler.
Reis oradan saldırabilir.
İyi geldi.
Spike A'da düştü.
Ben eli aldıracağım dur önce.
Şey mesela kaldır bekle istiyorsan.
Görevin daha bitmedi. Çok acayip.
Bir düşman kaldı.
Helal, çok güzelsiniz. Arkaya bakıyorum. İşte kardeşim oyun dedim böyle oldu.
Yok salmayın bu köpeği.
Bu da öldü.
Direnmeyi bırak.
Bu nerede şu asil vandal?
Oh.
Ya bu vandalım. Kayıp balık Memo'lu vandal çok güzel değil mi ama? Aman Allah'ım.
Adam öldü mü gene?
Bu garibanın suçu neydi? Al bismillah. <laughs> Arka bir.
Duvar kuruldu. Düşman silindi.
Long'da. Ne? Solunda.
Ayakta kalan son oyuncu.
City.
Kör oldum sandım, kaçacaktım, kaçamadım ya. Neden yakına girdim ki orada?
Evet.
Enti yapacak bir şey yok. Şirjoy ne böyle?
Şey ver.
sekiz round tur silah istiyor ya. Matematiğim çok kötü bu arada. <laughs>
Lan.
Bak kanka buradan yedi yüz elli dolara motosiklet alabiliyormuşuz bak burada.
Burası.
Yanlış oldu bak orada yazıyor bak yedi yüz elli dolar.
Dikkat edin. Burası.
Suriye parası abi, Suriye parası.
Suriye parası. Ne kadar Suriye?
Alalım kanka.
<laughs> Ne o?
Atakan abi. bir T L iki yüz elli Suriye lirası.
Yemin etsene alalım mı motoru o zaman bana?
<laughs> Abi Suriye'ye koşalım gel.
Yok edin. Şifacı indi.
Yani sen de ben olmasak.
Gel gel.
Duvar kuruldu.
Spike A'da düştü.
Onu da vurduk. Var mı başka oralarda?
Spike bende.
Bu el bizde.
Spike yerinde.
Sanki bana açık kursan var ya.
Kurmadım.
Kimse.
Geçti Spike yanına bir tanesi. Mermi değiştiriyor. İki geldi. İki de burada Furkan. İkisi de burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Öldü diye bıraktım lan, nasıl ölmez o?
Dur dur.
Bir düşman kaldı.
Helal oğlum.
Tek tabanca.
İşte bu. İşte bu kardeşim be.
Siz bayağı kötüymüşsünüz ya.
Üç kere ulti açtık ya. on dörde beş gidiyoruz. Furkan bir, on bire dört gidiyor. Killjoy bir, sekiz. on sekiz. on sekizin tersi seksen bir olur. seksen birin tersi otuz bir olur. altmış ikinin tersi.
Abi seksen dört, seksen birden elli çıkar.
Aa. on beş.
<laughs>
<laughs>
Nasıl olacak?
Geliyor Umut geliyor, Umut geliyor.
Dolduruyorum.
Oğlum burada şey de kiralayabiliyormuşuz ha Furkan, eşek arabası. Bak.
Hani?
Burası.
Kaç para?
Eşek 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 arabası. Yabancı bir şey yazıyor.
Yabancı ne ama Arapça.
Giremedik içeri ya.
İzini buldum.
Böyle şey dikkat.
Adam herkesi vurdu.
Kankam ben seni blokladım, sen de beni blokladın, ikimiz de öldük ama.
Spike kuruldu.
Gidiyor. Adam herkesi vurdu Furkan. Yerim çok kötü.
İyi uykular. Görüş kısıtlanıyor.
Ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
Biz çözüyoruz.
Bir düşman kaldı.
İyi savaştı.
O da site'da.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ya kanka nasıl ya? altmış yedi yemiş benden bir de.
Ence ence.
Ah, nasıl ölmez o adam? Arkadaşlar bana silah atmak ister misiniz? Böyle gönlünüzden kopuyor mu? Hani bir vandal böyle bağışlayabilecek var mı?
Param olsa yemin ediyorum atardım.
Param olsa da alsam. Şöyle bir şerif alalım o zaman, yapacak bir şey yok.
Reis eko yaptı. Paran kalmadı.
Bana mı attı silahı? Bu adama bir spektür atın. Adama spektra.
Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz.
Omen.
Tamam?
Sen ne kadar kral bir insansın ya.
İstemiyor.
Düşmanlar yakında dedim. Kim var orada?
Dedim sen.
B'de düşman var.
Heal heal.
Başladı.
Heal.
Verdim oğlum ya.
Yok vermedi.
Vallahi verdim. Pardon pardon.
Senin
Vallahi
Oğlum ver, verdi gözüktü.
Bariyer dikkat dikkat.
Allah Allah, geliyorlar beyler.
Spike kuruldu. Good.
Kanka buraya slow atsana, ben boku yedim.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda. B'de düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman kalıyor.
Hepsi mi öldü?
Helal.
Silah var mı ki? Dayı.
Yapmam gereken testler vardı.
Gereken testler vardı.
Silah var.
Ne oluyor oğlum?
ya yanlış bakmış olabilir. Suriye.
Bu şey sesi galiba.
İleri.
Gergedan sesi kanka. <laughs>
<laughs>
Ah. İzini buldum.
Ya
Elimizi bulmuş. Kaldıracağım seni, ultim var. Bekles, bekles, bekles.
adam öldü mü ya da dur. Smoke attım, gel kaldır.
Tipi geldi, tipi geldi. Dikkat edin yalnız.
Görevin daha bitmedi.
Oğlum nasıl söylüyorsun sen?
Arka gelmiş. Kaha.
Silindi. Duvar kuruldu.
Bye bye.
Spike yerinde.
Ya neden piklerin ki orada? Neden piklerin? Yakına geldi zannettim. Nasıl vuramam onu ya? Ent yapacak bir şey yok. Şöyle duvarı şöyle yaptığımız zaman tamamdır.
Duvar kuruldu.
Geleceğim buraya. Çık ama çık, beni bloklama. Çık oradan. Çık, adam gelecek, çık.
Long var bir tane.
Ah, gitti taret.
Uuu helal.
İşimi bölmeyin.
Bala bak, bala bak.
Bala bak bala. Şu delikten bir kişi şöyle yakalarsam tamamdır, benim için her şey bitmiştir.
Beyler B'ye geliyor.
Oo çekmişler. Onun silahı var mı Reo?
Dolduruyorum.
Git al. <clears throat> Git al ileride lan gel burada.
Oo. Bela silah.
Beyler gelmişler diyorum, hala gelmediniz ama.
Körüm var mı? Buradan.
Spike yerleştirildi.
Biri öldü.
Dolduruyorum. Gözlerini kapat. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya elli iki vurdum. Pusarak vuruyor adam beni ya.
Adam.
Duvar kuruldu. Ah!
Dur, ölme.
Vurdum birini. Kör kör.
Gitme gitme. Pikleme daha.
İzini buldu. Düşman kaldı. Ayakta kalan son oyun.
Helal. Mükemmel bir oyun takım arkadaşlarım benim ya. Ben B oynayayım ya. Biz yer değiştirelim mi size birinize? Aynen Omun gel.
Bariyer kuruldu.
Furkan'dan bir arkadaşımız geliyor. Birazdan ona merhaba diyeceğiz. Bombalar atılıyor. Atmosferi izlemek çok güzel.
Bakın nereden ben
İş tamam.
Tamam.
Düşman yer.
Evet, işte bu kadardı.
Spike B'de düştü.
Şimdi buradan sakince aşağı atlıyoruz.
Ne görecekler? Gözlerini bir düşman kaldı.
Onu da vuruyoruz.
Şu yerde.
Tertemiz.
Bu kadar. Ölmedi. Yapacak bir şey yok. Dur. Rakip teslim oldu. En sevdiğim.
Savunucular kazandı.
Elinize kolunuza sağlık. İyi günler. Teşekkürler teşekkürler efendim. Bay bay. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yirmi üç kill almışım, on kere ölmüşüm. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Destek amaçlı kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimler açarsanız en büyük desteği bana bu şekilde vermiş olursunuz. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Seviliyorsunuz.